Çalışmayan bir bayan eşinin parasından hayır yapabilir mi?
İslami ilkelere göre e, mülkte e, özel herkesin kendi malının olması söz konusudur. E, evli bir çift, yani karı koca, e, diyelim ki bir kadın e, babasından miras kalmış ise veyahut da kendisi çalışıyorsa kazandığı para kendisinindir. Yani e, bu mal bugün medeni kanunumuza göre, Türkiye Cumhuriyeti'nde medeni kanuna göre eşlerin kazandıkları mal ortak sayılıyor. Ama İslami esaslarda herkesin kazandığı para kendisine aittir. Diyelim ki bir e, ev hanımı, e, eşi eve para bıraktı. E, bir dilenci geldi, bir hayır isteyen birisi geldi. Ona çıktı bir miktar para verdi. Bu hayır olur mu? Asıl sorulmak istenen şey zannediyorum budur. Eğer bu basit bir şeyse, diyelim ki üç lira beş lira gibi bir şey yardım yapacaksa, bunu da beyi hoş karşılayacaksa, bu hem veren için hem de o parayı kazanan için, yani evin erkeği için sevap olur. Ama daha büyük meblağ verecekse o takdirde eşinin rızası olması lazım. Ama kadın kendi parasından yardım yapmak istiyorsa, yani eşinin kendisine verdiği paradan değil de bizzat işte hibe yoluyla, miras yoluyla veya çalışarak elde ettiği paradan yardım etmek istiyorsa o para kendisinindir. Ondan istediği gibi yardım yapabilir. Ama çok büyük meblağda yardım edecekse, yani ailenin güven, huzur ve geçimi için eşiyle istişare etmesinde fayda var. Diyelim ki eşiyle istişare etmeden verdi. Mal kendinin olduğu için, onu kazanan kendisi olduğu için ondan hayır yapmış olur. Ama eşinin parasından bir hayır yapacaksa az bir miktar, hoş görülebilir bir miktarda yap, beyinin haberi olmasa da yardım yapabilir. Beyi bundan haberdar olduğu zaman da bir şey demeyecektir. Ama e, yüklü miktarda bir yardım yapacaksa e, eşinin haberinin olması gerekir. E, eşinin haberinin olmaması doğru olmaz. Yüklü bir miktarda malı kazanan kimsenin haberi olmadan e, yardım yapmak e, doğru değildir. Ailenin geçimine de olumsuz etki edebilir. Buna dikkat edilmesi gerekir.